Bakkal amca, bakkal amca.
Amcamın amına koyayım.
Arkadaşlar bugün Lolo'muzu aldık.
Lolo.
Lolo'muzu alıyoruz.
A L O A L O.
Alıyoruz. Hazır mısınız? Aldım.
Çok ses.
Kanka onun sesi o kadar mı? Aktan da kendine yeni telefon almış. Neyse. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini ona yatıracağım.
Lolo. Altı x dürbün yeni buldum adamdan.
Bir. Bir tane daha.
Gel gel.
Zengin oldu zengin.
Lolo bitmedin mi sen Lolo?
Aa, en az altı yüz tane şeyim var.
Abi.
Hepsini de yatıracağım. Arkadaşlar hepsini yatıracağım Lolo'ya.
Lolo ke.
Lolo var ya, güçlü olacak, güçlü.
elli.
Bence çok güçsüz bir şey.
Güçsüz mü? Ama ben bunları yatıracağım ya, en az altı yüz tane şey var.
Ha aynen aynen. Sen en sona kadar fulledin mi?
Fullleyeceğim ama aldığım için artık aldım. Fullleyeceğim artık.
Fulle kanki. Lolo ile görevler verdi.
Oha iki yüz oldu, iki yüz elli.
On.
Ders kanka çıkart.
Bir. On.
üç yüz.
yedi level olacak gibi bu.
üç yüz. Kanka.
On.
Oğlum Shelly bende yedi seviye.
Bu arada bayağı bir takipçi kazandın kanka, bu ne?
Uy. Arkadaşlar imkansız diye bir şey
Bir de Megatçı
İmkansızı
yoktur.
geliyor.
başaramıyoruz. İmkansızı bile başaramıyoruz.
Az kızsana kanka. Oğlum dört yüz tane oldu. Oo, yüz yirmi beş. altı yüz tane olacak lan. Neyse rozetini alıyorum.
Maxlanır bu bu arada.
Rozetini aldım. Sonra kutuları açıyorum.
Böyle bir şey
Yok yok, YouTube'da izleyebiliyorum.
Bir şey çıkmayacak biliyorum.
Hesap açtık ya.
Biliyorum oğlum ben, bir şey çıkmayacak oğlum.
Büyük kutu mu?
Bu hesap çıkmaz oğlum. Bu hesaba hiçbir şey çıkmaz.
Görürüz.
Al Lolo'ya on beş tane şey geldi.
Çıkmaz. Oo, Lolo'nun görevi var. Bin jeton. Yapmak bizim için ne? Çok kolay.
Kanka şey yükselsene mal.
Hesabın ne? TikTok hesabın ne?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aktan.
Arkadaşlar şimdi yükseltiyoruz.
Aktan içi gidiyor bak. Çocuğun içi gidiyor. Çocuğun içi gidiyor.
Arkadaşlar para yok. Para para yok. Parayı bitirdim.
yedi.
Yedi seviye.
Neyse kaç vuruyor? dört bin dokuz yüz.
Kaydolma kaydolma.
Oo, beş bin can. Menzili uzun oldu. Ee, oha, oha. Güzele benziyor. Hadi oynayalım bunu. Dur bakayım.
Ya kanka kafa topu.
Kanka yap bakayım.
Ay savaş topu.
Yap yap.
Hani senin görevi var ya.
Ne diyor? Bu var kanka bu.
Savaş topu, savaş topu.
Ben onu yapacağım kanka hadi.
Savaş topunda görev var.
Adam gibi küserim.
Neyse benim çift hesaplaşması görev.
Dur bakayım, görevim ama aynı. Tamam hadi hazır. Hazır çek. Hazır çek. Arkadaşlar şimdi birazcık bizim sesimizi duyamayabilirsiniz. Bilmiyoruz. Bu A P S'i açtığım videoda size başta geldi zaten.
Brawl Pass'i açıp video mu attın sen?
İnternet kaçtı. Aha.
Evet.
Oo güzel. Güzel güzel.
Olmam sistem kurbanı bir bir kulun oymadı bir.
Adamların canı yok lan.
Öldürdüm.
Adamların canını bırakmadık.
Aa!
Ne var oğlum? O neydi? Benim kopyam mı?
Aa! Aa!
yedi bin can. Kopyamın canı yedi bin.
Oo!
Aga çok süper lan.
Klonum yok. Klonum yok. Ah.
Aga çok süper. Oğlum karakter çok süper lan.
Ne oluyor amına?
Oha! <laughs> Birincilik.
Easy.
Kanka ne oluyor lan?
Oğlum karakter es.
Easy. Beş savaş kazandım.
Ne oldu? Bir şey değil mi? Çıkış yap, çıkış. Çıkış yap, çıkış yap. Neyse. Şey yapacaktık kanka. O artı şeyi var ya. Artı daha çok veriyor. Adam öldürdükçe onu açardık. Neyse dur açarız. Ama arkadaşlar internet kastığı için kötü oynayabiliyorum.
Senin için bak öldüm ha.
Anam. <laughs> Ölmedi ama ben de ölmedim.
yüz seksen.
Arkadaşlar her yerden TikTok sesi geliyor.
Lan.
Ben bir şey anlamadım.
Lan.
Çünkü ekibimizin yarısı TikToker arkadaşlar.
Yarısında hala yazın.
Kanka bu videodan sonra benim TikTok adımı söylesene.
On.
Takip etsinler.
Bu videoyu kaç kişi izleyecek?
Kaç kişi izleyebilir en fazla? Tahmin edin.
En fazla on bin. <laughs> Şaka. Öyle bir. Oha. İkinci birincilik. Ha, çıkış yap. Çıkış yap.
İki savaş kazandım.
Arkadaşlar videonun sonunda ben iki tane TikTok adı koyacağım. Onları takip ederseniz çok sevinirim. Ka ne yapacaktık oğlum?
Eş var ya, eşi eşi.
Ha. Ka aç.
Aldık bunu.
Ha, tek başımıza oynayabiliyoruz.
Bu eş aldık mı?
Pardon pardon. Devam et.
Brock'un saçları eşi özel. Eş çıkmış.
Lolo lolo.
Aş aş. A S H.
Eş de var. A S çıktı. Arkadaşlar A S çıktı. Lolo çıktı. Oyunun son iki tane karakteri çıktı.
Ne çıktı?
A S H Aş işte.
Eş.
Neyse. Ama bu daha iyiymiş oğlum.
Ha sus da Allah.
Bak şurada mavi ışık yandı.
Gel.
Biliyoruz o böyle yanıyor.
Hayır.
Arkadaşlar. Süper süper.
Neden kapandı bu? TikTok benim kafamı yiyor.
Kapanmadı.
TikTok'lar müzikler aklıma geliyor.
Oğlum çok güzel oynuyoruz lan. Lan adamlar.
Sürekli birinci olmamız sanki.
Sekiz birinci oynamış.
Dikkatini çekti mi?
Kanki bir şey oluyor sanki.
Sanki içinin sanki. Kaç.
Belki de şu an
Sanki.
Yaralarımı sar ölmüyor. Ne vurdum be?
Ben onu takip
Oğlum bin vuruyorum, bin bin.
Ne yapayım abi?
dört yüz vuran karakter bin vuruyor.
On numara oynuyor.
Tekrar.
Ananı çok güzel bir şey almışsın, aferin. Sıfır şarjı ya.
Ama kız olmasaydı şey.
Nasıl? Git tak gel ya.
Video çek.
Manyak, ben bunu bitiremedim. Koş.
Lolomuz var ki. Arkadaşlar ben şimdi bu Brawl Pass'i açtım ya. Ben bu oyunu bırakamayacağım. O yüzden sıkıntı. Okullarda sıkıntı. Teşkilatçı. <clears throat> Neyse. Allah'ım teşkilatçı.
Evet şimdi öğretmenimiz bizi <laughs> zıplayacak. Bu kelimeyi şey.
Oldum oldum.
Nasi nasi kin hu. Oradan kız. Oradan kısıp. Öldü.
Çok süperiz oğlum.
Lan bizim bizden iyisi mezarda. Bizden kralı da.
Videnizi mezarda dediniz. <coughs> Boş mu lan?
Koş koş nereye gitti? Yani
Süper süper. Aa, bu maç bu, bu, bu videoda hiç küfür etmeyeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çok kolay kazandık.
sizin mi? Diyor musun?
Aga çok süper.
Ya bir koyun amına. Bir mermi bak, bir mermi.
Tek at. on beş maç at. Arkadaşlar bu video uzun olacak. E, çünkü e, bir çektiğim videolar da var. Onları da birleştireceğim.
Kanka bu turda çıkacağız.
Yani ayrı ayrı.
Ha, bu turda çıkacağız.
Haberiniz olsun arkadaşlar. Yok kanka iki maçta. iki üç.
Yok oğlum. Yok yok ben benim beş saat kazan görevim bitecek.
Şunlara bir şunu.
Aslında bir tane daha görevim var. Bir tane daha görevim.
Ah! Buna girmeyecektim. Hata yaptık. Ama canları az yani. altı, beş, dört, iki, üç, iki saniye, iki saniye.
Ben
Bekle, gitme, gitme. Ha tamam. Şimdi gidebilirsin.
Kendisini aldım.
Kurbanı üç. Hadi bakayım.
Allah.
Ağlayayım oğlum. Bir şey olmaz ya. Birincilik. Win win.
Birincilik easy. Kompaklı.
Arkadaşlar Lolo bana çıktıysa ben buna en az yirmi rütbe yaparım iş. Fazla da yani nedense fazla da hiç kimse de göremedim Lola'yı. Bilmiyorum. Herhalde hiç kimse alamadı. Yani görüyorum ama fazla da değil.
Kanka, kanka her zaman üç yük bırakıyoruz yerde.
Ayaklarımı hissetmiyorum. <laughs> Ay.
Niye? Çıkalım mı? Çıkalım şey.
Yok son maç. Son maç son. Son son. Tamam. Şimdi birleştireceğim çünkü bir tane daha video çekeceğim. Birleştirelim, uğraşmayalım.
Çok fazla şey yapmayalım.
İlk başta zaten e, açtığım R P'yi izleyeceksiniz. <laughs> Adamları saniyede aldık.
Ama ikili ikili vuruyor mu? Çok kolay oluyor.
Aga benim karakter süper vuruyor. Bir zahmet vursun lan. yüz yetmiş taş verdim lan.
Malsın.
Düşünsene yüz yetmiş taş verip de ee, telefonun bozuluyor ve oyunu oynayamıyorsun.
Ey seni me. Anne.
Lan gene dokundum. Elim çarptı. <sighs> Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Şimdi zaten e, R P'yi açtığım yeri izleyeceksiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay. O öyle olmaz lazım. Herkese merhaba. Bugün pardon e, konuşamadım.
Protest.
Geğirdim yanlışlıkla. Özür dilerim. Arkadaşlar bugün bu H P açma zamanı geldi bence. Zaten daha önceden açacaktım ama Lola'ya gelmesini bekliyordum. Ama vazgeçtim. Zaten e, şey yapınca da geliyor. Sonradan yapınca da geliyor. <sighs> Kanka Apo sen dokun.
Ve bugün onu yapıyoruz.
Apo sen dokun. Açtık.
yüz altmış dokuz, üç, iki, bir.
Açtık. Arkadaşlar açtık, hadi bismillah.
Kanka, kanka, dur bekle, dur bekle. Dur bekle, bekle.
Oo. Adam renklenmiş.
Bıraktım ki.
Neyse. Arkadaşlar tek tek açalım hadi. Güzel, güzel. İyi, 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 iyi.
Skin geldi.
Sonra burada bunu, bunu almayacağım, bunu almayacağım.
Skin kanka.
E, mega kutuyu açıyorum. altı yazarı iyi iş. altı yazdı. Hadi hadi. Aksesuar gelmesin.
Daryl.
Darli de iyi. Darli'yi güzel oynuyorum ben. Darli iyi, iyi. Kötü değil.
Evet, evet.
Fena değil. Darli'yi güzel oynuyorum. Eskiler hatırlar. Ee, şu paraları paraları almayalım. Paralar boşuna internet. Arkadaşlar internet bir tık kötü de. O yüzden onları almayacağım. Şöyle şunu da alalım.
Siktir et. Ama siktir et kanka. Direkt siktir et.
Ee, paket rozeti açayım mı?
Açık aç. O ne biliyor musun?
Açalım.
Emoji veriyor.
Ha, emoji fazla bir şey değil aslında. Neyse emoji ne verecek?
Ama internet gitti.
Arkadaşlar internet kötü. Bunu yüklemeyeceğim hemen.
Böyle kulüp birlikte değil.
Neyse şunu da şöyle açalım.
Furkan P G. Aga be keşke ben varken açsaydım.
K altı abi. Ay ya beş. Aga be.
Kanki.
Arkadaşlar açıyoruz.
Gabi.
Ne yapayım? Hadi hiçbir şey çıkmadı mı cidden?
Beş altı.
Bir şey, Apo cidden bir şey çıkmadı. Ama neyse. İlerleyeceğiz. Lola'yı alacağım ya. Ben başka bir şey istemiyorum zaten. Ya ama e, şimdi açtığımdan dolayı ben fazlasıyla oynayacağım bu oyunu. O yüzden seviliyorsunuz. Dur bir şey var. Ha onlar neyse.